Borsada gördüğünüz o anlık fiyatlar var ya, aslında onların çok ama çok daha derinine inmeye hazır mısınız? Hadi gelin bugün hisse derinlik analiziyle piyasanın o gizli dilini nasıl çözeriz, perde arkasında aslında neler dönüyor, hep beraber keşfedelim. Şimdi şöyle bir düşünün. Bir hissenin fiyatına bakıyorsunuz, ekranda bir rakam görüyorsunuz. Peki, aslında neyi görmüyorsunuz? O anlık rakam, inanın bana buzdağının sadece ucu. E peki suyun altında ne var? İşte asıl olay, asıl hikaye tam da orada başlıyor. Evet, borsanın gizli dinamikleri. Bakın, piyasada başarılı olmak istiyorsak o yüzeydeki rakamların ötesine geçmemiz şart. Alıcılar ne yapıyor, satıcılar neyin peşinde, bunu anlamamız lazım. İşte o gizli dinamikler tam da bu noktada devreye giriyor. Borsa bir nevi satranç oyunu gibi, öyle değil mi? Yani rastgele piyon sürmekle olmuyor bu iş. Karşınızdakinin niyetini okuyup, bir sonraki hamlesini tahmin edip ona göre stratejik kararlar vermeniz gerekiyor. İşte sağlam bir analiz tam da bu noktada bize o niyetleri okuma gücünü veriyor. Peki, derinlik analizi nedir? Şöyle sorayım. Ya size bir hissenin anlık arz ve talebini, yani kimin almak için, kimin satmak için sırada beklediğini kristal netliğinde gösteren bir araç var desem, işte o aracın adı hisse derinlik analizi. Bu analiz, o anlık fiyatın arkasına saklanmış ne kadar alım ve satım emri varsa bütün katmanları önünüze seriyor. Yani ne demek bu? Hangi fiyattan, kaç kişi, kaç lot hisse almak için bekliyor ya da tam tersi satmak için bekliyor, İşte bunu size an be an gösteriyor. Hani en başta bahsetmiştik ya, işte o meşhur buzdağı benzetmesine geri dönelim. Ekranda gördüğünüz o standart fiyat, buzdağının sadece görünen yüzü. Ama derinlik analizi, işte o size suyun altındaki devasa kütleyi, yani buzdağının tamamını gösteriyor. Gerçek güç dengesi orada saklı. Buzdağının altını görmek. Kulağa harika geliyor, değil mi? Ama tamam, bu verileri nasıl okuyacağız, nasıl yorumlayacağız? Hadi şimdi o meşhur derinlik tablolarından birine daha yakından bakalım ve işin sırrını çözelim. Şimdi bu tabloya bir bakalım. İlk bakışta karışık gelebilir ama aslında çok basit. Bakın, sol taraf alış emirleri, sağ tarafta satış emirleri. Mesela on lira iki kuruştan tam iki bin lotluk bir alım emri sırada bekliyor. Öbür tarafta ise on lira bir kuruştan üç bin lotluk bir satış emri var. İşte anlık fiyatın arkasındaki o çekişme, o gerçek güç dengesi tam olarak bu. Peki bu tabloyu nasıl okuyacağız? Aslında üç basit adım var. Birincisi, alış ve satış sütunlarını net bir şekilde ayırın. İkincisi, her bir fiyat seviyesinde ne kadar lot birikmiş, yani hacim ne durumda ona bakın. Ve üçüncüsü, işte en kritik nokta. O büyük, yüklü emirler nerede toplanmış, nerede bir yığılma var onu tespit edin. Çünkü asıl sır o yığılmalarda saklı.
İşte o büyük emirlerin yığıldığı yerler var ya, piyasada adeta bir duvar görevi görüyor. Düşünün ki belli bir fiyatta devasa satış emirleri birikmiş, işte o seviye fiyat için aşılması zor bir direnç duvarı haline geliyor. Tam tersi, alt kademelerde büyük alım emirleri varsa o da fiyatın daha fazla düşmesini engelleyen bir destek duvarı oluyor. Peki tamam, bu duvarları okumayı öğrendik diyelim, bize ne faydası var? Yani bu analizin somut avantajları nelerdir? Gelin bir de ona bakalım. Avantajları aslında saymakla bitmez ama en önemlileri şunlar. Bir kere piyasanın gerçek derinliğini, gerçek talebini görüyorsunuz. Ani fiyat hareketlerine karşı çok daha hazırlıklı oluyorsunuz. Bir de bir hissenin likiditesini, yani ne kadar kolay alınıp satılabildiğini anlıyorsunuz. Bu çok önemli çünkü likidite demek, istediğiniz an pozisyondan çıkabilmeniz, yani daha az risk demektir. Bakın, bu alıntı aslında her şeyi tek cümlede özetliyor. Bu analiz yatırımcıya ne sunuyor? Piyasayı görmeye, anlama ve en önemlisi doğru yorumlama fırsatı. Anahtar kelimeler bunlar. Ve geldik son bölüme. Akıllı yatırımcının not defteri. Yani tüm bu bilgileri alıp nasıl daha akıllı bir yatırım stratejisine dönüştürebiliriz, ona bakacağız. Burada önemli bir not düşmek lazım. Bu derinlik verileri genelde ücretsiz değildir. Aracı kurumlar bunu lisanslı bir hizmet olarak genellikle bir ücret karşılığında sunar. Ama aklınızda bulunsun, eğer yüksek hacimli işlemler yapıyorsanız bazen ücretsiz olarak da bu hizmetten faydalanabiliyorsunuz. Ve işte geldik en kritik uyarıya. Derinlik analizi müthiş bir araç, evet, ama sihirli bir değnek değil. Tek başına bütün sorunları çözmez. Hani buzdağının altını gösterir demiştik ya, evet gösterir. Ama o buzdağının neden orada olduğunu ya da hangi yöne doğru gittiğini söylemez. Yani resmin sadece bir parçasıdır. Peki resmin tamamını nasıl göreceğiz? Yapbozun parçaları gibi düşünün. Derinlik analizini bir kenara koyarsınız, yanına şirketin bilançosunu inceleyen temel analizi eklersiniz, onun yanına da fiyat grafiklerini okuyan teknik analizi. İşte bu parçaları birleştirdiğinizde o zaman gerçekten sağlam, gerçekten güçlü bir stratejiniz olur. Artık suyun altında ne olduğunu, buzdağının görünmeyen yüzünü biliyorsunuz. Şimdi soru şu, bir sonraki hamlenizde piyasanın sadece yüzeyindeki dalgalanmalara mı bakacaksınız, yoksa o derinliklere dalmaya hazır mısınız? İşte bu karar tamamen size ait.